Yaşadığımız dünyada iklim değişiyor. Birleşmiş Milletler raporuna göre küresel sıcaklık 2030 yılına kadar 1,5 derece artacak. Dünyamız için büyük tehlike anlamına gelen bu artışa karşı gelecek nesillere temiz bir dünya bırakma düşüncesiyle hareket ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı olarak Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde hayata geçirilen Sıfır Atık Projesi kapsamında öğrencilerimizin sıfır atık yaklaşımını benimsemelerini ve sürdürülebilir bir çevrede yaşamalarını sağlamak için çalışıyoruz. Bu vizyonla bakanlığımız merkez ve taşra iş yeri sağlık ve güvenlik birimlerinin okullarımızda gayretli çalışmaları sonucunda 23.300 okulumuz sıfır atık belgesi almaya hak kazandı. 9 milyon öğrencimize sıfır atık eğitimi verildi. 452 okulumuzda sıfır atık kütüphanesi kuruldu. İklim değişikliği sonucunda oluşabilecek afetlere hazırlanırken etkilerinin azaltılması için çalışıyoruz. Bakanlık olarak her ilde arama ve kurtarma birimi oluşturarak MEB AKUP ekipleriyle faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Tüm paydaşlarımızla afet ve acil durum hizmetlerinin daha etkin bir şekilde yürütülmesi için gerekli önlemleri alıyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün raporuna göre dünyada her 10 kişiden 9'u kirli hava soluyor ve yılda 7 milyon insan hava kirliliğinin sebep olduğu hastalıklar yüzünden hayatını kaybediyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca yürütülmekte olan City Air projesi kapsamında 30 ilimizde öğretmenlerimize eğitici eğitimi veriyoruz. Küresel olarak her yıl üretilen gıdanın 1,3 milyar tonu kaybolmaktadır. Bu da üretilen gıdanın neredeyse üçte birinin israf edildiği anlamına gelmektedir. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Gıdanı Koru, Sofrana ve Geleceğine Sahip Çık projesi kapsamında okul ve kurumlarımızda farkındalık çalışmaları yürütüyoruz. Türkiye'nin iklim değişikliği mücadelesinde genç nesillerimizin daha bilinçli olması için önce gelecek diyerek çevre eğitimi ve iklim değişikliği dersini öğretim programlarına dahil ettik. 82.639 öğretmenimiz atık yönetimi ve sıfır atık semineri, 82.455 öğretmenimiz iklim değişikliği ve çevre eğitimi seminerine katılım sağladı. İklim değişikliğiyle mücadele sorumluluğumuzu yerine getirmek ve çalışmalarımızı artırmak üzere Milli Eğitim Bakanlığı İklim Değişikliği Eylem Planı'nı hayata geçiriyor ve bütün tarafları göreve çağırıyoruz. Yaşanabilir bir dünya için eğitimle iklim değişikliği yönetimine destek sunuyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.